Abidin biri ibadet etmek üzere dağa çıkar. Bir gece rüyasında falan ayakkabıcıya git, senin için dua etsin denir. Abid dağdan iner, adamı bulur, ne iş yaptığını sorar. Adam gündüzleri oruç tutup ayakkabı işlerini çalıştığını, kazandığı parayla ailesini geçindirdikten sonra fazlasını tasadduk ettiğini söyler. Abid adamın güzel bir iş yaptığını ancak kendisinin dağda sırf ibadetle meşgul olmasını daha iyi bulur ve tekrar ibadetine döner. Yine gece rüyasında ayakkabıcıya git ve ona bu yüzündeki sararmanın sebebi nedir diye sor denir. Abid gider, ayakkabıcıya bunu sorar. Ayakkabıcı, kimi görürsem bu kurtulacak da ben helak olacağım der ve kendimden korkarım. Yüzümün sararması bundandır der. İşte o zaman abid ayakkabıcının bu korku ve tevazu ile üstünlük kazandığını anlar.